Selam Survivor sevenler. Bu akşam dokunulmazlık oyununu Gönüller takımı kazandı. Tebrik ediyoruz Gönüller takımını. 8-7 8-7 en son best of'a kaldılar. Gerçekten kapışmalı geçti iki oyunda. Biz de seyir zevki yüksek bir şekilde izledik. En sonunda Meryem yazıldı. Meryem artık 10. potasına girecek ve ben bu potasından gideceğini düşünüyorum. Belli de olmaz, çıkabilir. Karşısındaki isimlerin kimler olacağına da bağlı aslında birazcık. Ama çok hırslı bir yarışmacı. Yorgunluğun da vermiş olduğu bir hissiyatla geçen hafta da İsmail Balaban'ın elenebileceğini söylemiştim. Öyle de oldu. Bu hafta da Meryem'in gideceğini düşünüyorum. Bu arada İsmail Meryem kavgasına Meryem bir açıklık getirdi. Beni dedi kendi hakkımla yenmiş gibi göstermediği için İsmail ben bu kadar sert bir tutum gösterdim dedi. Belki kendine hikaye yazmak istemiş olabilir İsmail Balaban. Çünkü bir şampiyon ve şampiyon olarak oradan o şekilde elenmeyi göze almıyorsa kendisine bir hikaye yazmış olabilir ama yine de Meryem'in tepkisi ve bazı sözleri ağır kaçtığı için bu kadar eleştirildiğini düşünüyorum. Biz de eleştirdik, siz de eleştirdiniz. Meryem gerçekten iyi. En başından beri çok doğru yorumladığım bir karakterdi. Sadece İsmail Balaban'a karşı suson tutumları olmadı. Mesela eşiyle de arkadaşmış. Eşi İlayda'nın da paylaşımını da gördüm. Hani Meryem'e karşı bir bozukluğumuz, kırgınlığımız yok diye. Çok güzel bir arkadaşlık. Ne kadar güzel bir arkadaştır İlayda mesela diyorum. Çünkü sonuçta İlayda'ya paket gönderiyorum diye bir VTR'sinde bir söz söyledi. Bu söz bana dokunurdu açıkçası. Ama demek ki aralarındaki bağ o kadar güçlü ki ve bu belki de şakaya dayalı ya da ikisinin de arasında kırgınlık olduğu için ona bağlı diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? <laughs> Yorumlarda görüşelim arkadaşlar. Gelelim dokunulmazlık oyununa. Gerçekten kapışmalı geçti, mücadeleli geçti. İki takım da çok iyi oynadı. Zaten Hikmet artık kendisine kızıyor. Dilşah'tan öyle bir sayı aldı ki Dilşah'ın topu içeri girdi, geri çıktı. Zaten dedi ben anca bu şekilde sayı alırım dedi. Artık kendisine çok kızmaya başladı. Kendisine öz eleştiri yapabilen bir yarışmacı. Aycan'la olan kavgasına gelirsek Aycan'ı birazcık kırdı ve kırdığının farkında değil. Çünkü Aycan zaten duygusal bir yarışmacı. Ve Hikmet'le başından beri iyiler ve Aycan bence şöyle düşünüyordu. Hikmet abi beni kırmaz zaten.
Öyle olmadı. Hikmet önüne geleni kırabilir. Haklı bulduğu davada kesinlikle hakkını savunan bir yarışmacı. Öyle düşünüyorum. Dışarıda arkadaş da olsan olmasan da yani o konuda sen haksızsan, seni gerçekten şımarık bulduysa bunu tak tak yüzüne söyler ve hiç gocunmaz. Bu senin arkadaşın bile olsa. Ben zaten Aycan söylüyor bunu oyunda. Gelip Ada Konseyi'nde söylemedi ama yazarken söyledi. Hikmet de söyledi zaten burada söyleyemediklerini orada söyledi diye. Evet söyledi. Aycan ben Hikmet'i bitirdim artık dedi. Çünkü dedi bana yapmayacaktı bari dedi. Hikmet de bu kadar büyütülecek bir şey yoktu. O an oyun alanında. Sen küçüklüğünü göster, ben büyüklüğümü gösteririm. Uzatmaya gerek yok falan dese de sonuç olarak Aycan kırıldı. Aycan'ın bu kadar kırılması da Hikmet'i çok bağlamadı gibi geldi bana. Çünkü Hikmet tamamen oyunlarına odaklı. Haklının her zaman ve ne zaman da olsa biri eziliyorsa onun yanına gidiyor gibi geliyor bana. Birlikte gelmişlerdi yedeklerden. Onun da verdiği bir şeyle hep yakın arkadaşlardı. Yakın arkadaşların bu şekilde bozulmasını istemezdik. Ama Aycan'ın daha dönüp de bu kadar kırgınlıktan sonra affedebileceği, yani aslında affetmeyeceği bir şey de yok. Sadece kendisine Avrupalı, şımarık falan gibi şeyler söyledi. Aslında orada gülüyordu Aycan ama gülmesi onun içine atması demekmiş. Öyle görüyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz Aycan Hikmet davasında kim haklı? Bunu da mutlaka yorumlarda görüşelim istiyorum. Aycan mı haklı, Hikmet mi haklı? Bakalım bu düzlükte. Bu arada şu konuya da değinmek istiyorum. İsmail Balaban giderken biliyorsunuz Batuhan'la vedalaştı. Helallik istedi. Ada Konseyi'nde Murat Ceylan da bunu zaten Batuhan'a söz hakkı verdi. Hani ne düşünüyorsunuz diye. Batuhan da o kadar güzel bir açıklama yaptı ki ben dedi İsmail Balaban'la birlikte olduğumuz seneden sonra dedi hep ona kardeşliğimi gösterdim dedi. İyi bir kardeş olduğumu düşünüyorum dedi. Düğünlerine de gitmiş. Antalya'ya günü birlikte çok gitmiş. Maçlarına da gitmiş. Yani onu dedi pehlivan olarak da dedi. Arkadaş olarak da dışarıda dedi. Bir abi olarak çok sevdiğim bir abim olduğunu söyledi. Gerçekten <laughs> karakterini burada Batuhan yine konuşturmuş oldu. Ama dedi onun buradaki tutumları dedi beni biraz kendinden soğuklaştırdı. Kendi de bana soğuk davrandı. Bu sene birazcık bizim de yorumlarımıza göre bu sene birazcık duygusal gidiyordu zaten İsmail Balaban. O duygusallığın vermiş olduğu bir ve Batuhan şöyle dedi.
Çok hırslı dedi ve hırsına dedi kurban olduğu için bu yıl hem hırslı hem başarılı, çok başarılı bulamayınca kendini belki de sürekli zirvede olmayı bekliyordu. Ve duygusal boşluk da araya girince İsmail Balaban'dan böyle bir senaryo çıkmış olabilir. Çok güzel bir açıklama getirerek konuya netlik kazandırdı. Ve ben de üzüldüm dedi yani. Tabii Meryem'e de söz konusu, sonuçta hırslıydı, kazandı falan dedi ama bu şekilde gitmesini istemezdim, üzüldüm dedi. Yani Batuhan'ın duygusal bir yarışmacı olduğunu biliyoruz artık. Değer verdiği insanı da sonuna kadar tuttuğunu, kendisine zarar verme potansiyeli olsa bile tuttuğunun da farkındayız ve gerçekten tebrik ediyoruz. Sonuç <laughs> olarak böyle. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Artık gizli gizli birinciler ortaya çıkmıştır. Birinci belli, ikinci kim falan. Sizin birinciniz kim? İkinciniz kim? İlk dörtlü kim olur? Bunları yorumlarda yazın. Tartışalım hep birlikte. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.